Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz şimdi Minel'le dans oyunu oynayacağız. Müzikle dans. Müzik durunca stop. Kim kıpırdarsa yanıyor. Hadi bakalım.
Ready? Go!
Dans, dans, dans. Oo! <laughs> Yavaş. Mert, kollarını sallamadan dans eder misin güzelce? Müzik durdu. Aa, Mert, aa, Minel kıpırdadı. Devam. Hadi bakalım kim dans ediyor en güzel? Dönmeden dans ediyoruz. Dans. Hadi bakalım izleme, dans et. En güzel dans eden ödül kazanıyor. Donduk. Donduk. Kıpırdayan yanar. Kim kıpırdayacak acaba? Mert kıpırdadı. Mert yandı bu sefer. Hadi devam. Hadi Minel dans dans başladık. <laughs> Minel çözülemedi. Hadi dans. Zıplama dansı. Donduk. Bakayım kim kıpırdıyor acaba? Kim kıpırdıyor acaba? Oo, ikiniz de kazandınız bu sefer. Hadi bakalım. En güzel dans edeni göreyim. Hadi bakalım en güzel dansı görelim. Ah. Bakalım bu sefer hangisi kazanacak? Hangisi kazanacak? En güzel kim dondu? Minel, dondun mu? Ne donmak?
Ben döndüm.
Dondun evet ha. Wow, ikisi de kazanıyor. Hadi dönmeden güzel bir dans edin bakalım. Kolları kaldır. Hadi baby shark yapın.
Donduk. Donduk. Bakayım Baby Shark donuşu nasıl olmuş? Oo, Mert çok başarılısın. Minel'e bakalım. Oo, Minel de hiç kıpırdamadı. Aferin. Hadi bakalım sandalyenin etrafında dönüyoruz şimdi. Dans ederek, dans etmeyen kazanamaz. Dans. Müzik durunca sandalyeye oturacağız. Oturan kazanır. Bence Minel hiç anlamadı. <laughs> Hop, Mert oturdu. Tamam, bir dahakine de sen. Hadi devam. Yavaşça, yavaşça, yavaşça. Hadi bakalım. Daha Minel müzik durmadı. Müzik durmadı. Dans. Bitti. <laughs> Tamam, bir dahakine sen. Hadi. Hop, Minel oturdu bu sefer de. Aferin. Ama az önce sen oturmuştun. Hadi devam. Hadi Minel dans. Hayda, kuruldu koltuğa kalkmaz. Hadi dans dans. Çarpışmadan, koşmadan, koşmadan. Müzik durmadı Minel. Müzik durmadı. <laughs> O da bilir. Hadi bakalım, tamam, biz dansımıza devam edelim. Arkadaşlara bir hoşça kal diyelim. Evde bu oyunu oynamayı unutmayın. Çok eğlenceli. Hadi öpücük atalım gidelim. <laughs> Minel de hoşça kalın arkadaşlar. Minel koltuğa takıldı. Bay bay.